Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yağlı saça sahip olanların pratik şekilde uygulayabileceği önerilerden bahsedeceğim. Umarım keyifle izlersiniz. Sanırım bana en fazla gelen sorulardan bir tanesi de Merve saçım yağlı ne yapmalıyım sorusuydu. Öncelikle şunu söylemem lazım. Aslında saçınız yağlıysa bunu cildiniz gibi düşünebilirsiniz. Benim de mesela örneğin cildim karma, kendimi bildim bileli cildim hep karmaydı ve bundan sonra da cildim hep karma olacak. Dolayısıyla saçınız yağlıysa ya da cildiniz yağlıysa öncelikle bununla barışmak lazım. Hiçbir zaman burada bahsedeceğim çözümler saçınızın yağlı olmasını kökten çözecek çözümler olmayacaklar. Ama yine de sizi gerçekten pratik anlamda çok rahatlatacak çözümler olacak. O yüzden saçınız yağlıysa bununla barışın. Bu çok normal bir şey. Kimi insanın saçı normaldir, kimi insanın saçı yağlıdır, aynı ciltte olduğu gibi. Öncelikle saç neden yağlanıyor? Aslında hepimizin bildiği bir şey bu ama böyle çok kısaca da bir bahsedelim. Üç temel e, sebebi var saçınızın yağlanmasının. Bir tanesi hormonal değişiklikler. Ergenlik döneminde, hamilelik döneminde hormon değişiklikleri nedeniyle saçlarınız olduğundan daha fazla, normalde saçınız yağlı değilse olduğundan daha fazla yağlanabilir. Ben de bunu yaşadım. Hamileyken saçlarım hiç olmadığı kadar yağlanıyordu. Gerçekten yıkıyordum. Aynı gün içerisinde akşama kadar saçım yağlanmış oluyordu. O yüzden dönemsel bir hormon değişikliği yaşıyorsanız saçınız normalde yağlıysa bu dönemde yağlanmış olabilir. Bunun dışında zaten kendinizi bildiğiniz bileli hep saçınız yağlıysa bunun sebebi de her bir e, saç kökünüze bağlı olan yağ bezlerinin normal bir insana göre daha fazla yağ üretiyor olmasından saçınız aslında yağlı. O yüzden diyorum yani saçınız zaten hep yağlıysa bundan sonra hep yağlı olacak ama dediğim gibi bu bahsedeceğim önerilerle çok pratik şekilde o yağı nispeten daha kontrol altına alıp çok daha kendinizi iyi hissedeceksiniz. Bununla beraber bir de doğru şampuan kullanıyor musunuz ve şampuan ve saç kremini de aslında doğru teknikle uyguluyor muyuz? Bazen yağlı saçlılar normalde saçlarına uygulaması gereken ürünü değil de daha normal standart ürünleri kullanıyorlar. Bunlar da haliyle yağlı saçlı bir insan için hiç etkili olmuyor. Ya da e, saçlarını şampuanlarken şu şekilde masaj yaparak çok iyi şekilde arındırmadan daha yüzeysel şekilde şampuanı yapıp ee, en önemlisi durulamayı çok es geçebiliyoruz. Acelemiz olduğu zamanlarda belki şöyle hızlı bir şampuan yapıp biraz şöyle suyu döküp arındığını zannediyoruz ama normalde saçınızı temizlerken böyle bir iki dakika masaj yapıyorsanız durulama için bir üç dört dakika kendinize vermeniz lazım. Şöyle saçınızın içlerine parmaklarınızı soka soka kremden ve şampuandan arındırmanız gerekiyor. Bir de tabii ki hepimizin bildiği gibi saç kremini hiçbir zaman diplerimize uygulamıyoruz. Bu da yağlanmayı çok hızlandıran bir etken. Mutlaka uçlara sürüp çok iyi şekilde arındırıyoruz. Bunlar zaten bildiğimiz şeylerdi ama şöyle bir giriş yapmak için anlattım. Şimdi geçelim saçlarımızın yağını kontrol altına almak için neler yapabiliriz? En başta yine hepimizin bildiği gibi saçları çok fazla sık yıkamak saçınızın daha hızlı şekilde yağlanmasına sebep oluyor. Bu arada ben bununla ilgili hep böyle araştırma yaparken hamileyken şuna denk geldim. Bazı dermatologlarda hayır böyle bir şey yok, saçınızı her gün yıkayabilirsiniz, bunun hiç etkisi yok diyenler de var.
Ama ben kendi tecrübemden yola çıkarak şunu söyleyeyim. Gerçekten saçımı ne kadar fazla sık yıkarsam saç derim kuruduğu için o anda kendini nemlendirmek için aynı ciltte olduğu gibi ekstra fazla sebum salgıladığını hissettim ve o yüzden saç yıkama aralıklarımı açtığım zaman saçımın daha az yağlandığını gözlemledim. O yüzden siz herkes tabii herkesin saç derisi farklı olduğundan ve hormonal de-, dengesi de farklı olduğundan bence bu de, bunu bir deneyebilirsiniz. Yani isterseniz bir arayla saçınızı yıkayıp bir bakın ne kadar sürede yağlanıyor. Bir de her gün yıkayarak bir bakın. Bence kesinlikle farkı kendinizde göreceksiniz. Bununla beraber son zamanlarda çok fazlasıyla zaten trend olan her markette bulunan kuru şampuanlar da bu tarz böyle hani banyo yapmaya vaktimiz yoksa ya da işte saçımız hemen yağlandıysa saçımızdaki yağı kontrol altına almak için gerçekten kurtarıcı ürünler. Benim de bunlar için kullandıklarım var. Hem uygun fiyatta da sevdiklerim var. Birazcık daha yüksek fiyatta da performansını beğendiklerim var. Şahsen bana sorarsanız bir kuru şampuanda benim aradığım en önemli özellik saçımı çok fazla sertleştirmemesi. Yani sıktığım zaman saçıma sanki normal bir sabitleyici sprey sıkmışçasına saçımı sabitleyen, e, kuru şampuanları ben ne yazık ki hiç sevmiyorum ve de, e, şey bulmuyorum, yani mantıklı da bulmuyorum. Bir de en önemlisi saçınızı çok fazla beyaz yapmaması. Ne kadar uzaktan sıkarsanız sıkın saçınızı çok fazla beyaz yapan bir kuru, kuru şampuan bence yine çok böyle uygulanabilir ve kullanılabilir bir ürün değil. Benim, e, yük, nispeten yüksek fiyatlarda en sevdiğim, hani öneri olsun diye söylüyorum, Sephora'nın şampuanını beğeniyorum, kuru şampuanını. Hem dipleri dediğim gibi sertleştirmiyor hem de e, diplerinizde beyaz bir iz bırakmıyor. Yine biraz nispeten yüksek fiyatlarda Toni and Guy'ın kuru şampuanlarını çok beğeniyorum. Aklınızda olsun. Uygun fiyatlarda da e, Batiste'yi seviyorum. Elidor'unki de fena değil. Biraz sertleştiriyor Elidor. O yüzden çok fazla sıkmamak lazım. Ama benim bugün bunların dışında tabii ki vereceğim bir öneri daha var size. Örneğin o gün kuru şampuanınız bitti. Ya da bu tarz kimyasal ürünler kullanmayı sevmiyorsunuz. Daha böyle evdeki malzemelerle e, saçınızdaki yağlanmayı kontrol altına almak istiyorsunuz. Bunun için benim de yıllardır kullandığım ufak tefek tabii ki hilelerim var. Bunlardan bir tanesi mısır nişastası. Mısır nişastası da saçınızdaki yağı çok güzel şekilde kontrol altına alan ve kuru şampuan görevi gören harika bir doğal ürün. Hepimizin de eminim ki mutfaklarında mutlaka ki vardır. Yani aklınızda olsun. Ola ki kimyasal bir ürün kullanmak istemiyorsunuz ya da o an bitti. Hemen mısır nişastasını şöyle bir tuzluğa koyarak saçınıza böyle sanki tuz eker gibi saç diplerinize mısır nişastasını uzaktan uygulayıp biraz şöyle elinizle ya da bir temiz bir makyaj fırçanızla da yayabilirsiniz. Diplerinize yayarak yağlanmayı kontrol altına alabilirsiniz. Bununla beraber birçoğumuzun bildiği bebek pudrası var. Bebek pudrasını da ben çok uzun yıllar kullandım. İş, iş, e, profesyonel olarak çalıştığım dönemlerde böyle saçıma fön çektiğimde saçımın fönünün birazcık daha fazla kalması, saçımın hemen yağlanmaması için o zamanlar bu kadar böyle kuru şampuanlar yoktu. Bebek pudrası kullanıyordum. Ama bana sorarsanız sonra bir şey keşfettim. Bebek pudrası birazcık saçı beyaz gösteriyor. Özellikle saçlarınız koyuysa gerçekten saçınızın rengini çok kırıyor ve küllü bir hale getiriyor. Sonra keşfettim ki ayak pudrası kesinlikle bebek pudrasına göre çok daha transparan bir ürün. Bebek pudrası beyaz kalıyor ama ayak pudrası kesinlikle saçınızla bütünleşip böyle dağıttığınız zaman transparanlaştığı için ben ayak pudrasından bebek pudrasına göre çok daha memnun kaldım. Aklınızda olsun. Genelde çok kullandığımız bir ürün değildir ayak pudrası ama hani ola ki alırsanız hem ayaklarınız için hem de saç dipleriniz için kullanabilirsiniz. Şimdi bahsedeceğim şey komik gelecek olabilir ama gerçekten çok işe yarayan bir öneri bu. E, biliyorsunuz genelde cildi karma ve yağlı olanlar şu tarz ciltteki yağı, sebumu kontrol altına alan ince kağıtlara oldukça aşinalardır. Ben de saçım çok yağlandığı zamanlarda bu ürünü saçımı böyle ortadan ikiye ayırarak aynı yüzümde uyguladığım gibi tampon hareketlerle saç derindeki yağı kontrol altına almak için kullanıyorum. Ha, ben bunu yüzüme harcamayı tercih ederim, saçlarıma harcamayı tercih etmem diyenler için de bu tarz biliyorsunuz ki klozet kapak örtüleri bu ürünle aslında aynı yapıya sahip. Kağıt formu çok birbirine benziyor. O yüzden bunları da bu şekilde ufak parçalar haline bölüp önce saçınızdaki yağı kontrol altına alıp daha sonra kuru şampuanınızı ya da işte nişastayı, bebek pudrası ne istiyorsanız saçınıza sürerseniz çok daha etkili olduğunu göreceksiniz. Bununla beraber hepimizin bildiği zaten saç bantları oldukça trend, her dönem trend, hiçbir zaman trendi geçmiyor. Saç bantlarını da yine çeşit çeşit renk renk, o gün canınız hiçbir şey yapmak istemediyse hemen şöyle bir bant takıp çıkmak istiyorsanız istediğiniz formda saç bantlarıyla da saçınızdaki o yağlı görüntüyü kontrol altına en azından görsel olarak alabilirsiniz. Bir de size yine çok severek kullandığım, evde yaptığım doğal bir tonikten bahsedeceğim. E, şu anda bu görmüş olduğunuz içerisinde minik minik parçalar olan şey biberiye. E, biberiyeyi normal çay demler gibi biberiye, kekik ve naneyi çayını demler gibi demliyorum. E, bir küçük sprey şişesine koyuyorum. Soğumasını bekledikten sonra saç diplerime sıkıyorum. Temiz saç dibime. Banyodan çıktıktan sonra da bunu kullanabilirsiniz. Zaten yağlı saçların başta da söylediğim gibi yağlı saçlara uygun şampuanlar kullanması gerektiği için o şampuanların üzerine de bakarsanız genel olarak hep biberiye, ısırgan otu, işte çay ağacı, nane, kekik gibi e, ürün yani e, malzemelerle o şampuanların yapıldığını göreceksiniz. Üzerlerine hep o tarz e, bitkiler olduğunu göreceksiniz. O yüzden aynı şekilde bu şampuanla destek olarak evinizde de böyle bir saç toniği yapabilirsiniz. Saçlarınızın ne kadar rahatladığını da e, emin olun hissedeceksiniz diplerinizde. Çok ferahlatıyor ve bu arada ısırgan otunun, e, biberiyenin de saçı uzatmada ve beslemesinde de gerçekten çok faydası var.
Son olarak eminim ki birçoğumuzun hayatının bir döneminde denediği ve mucizevi olduğu söylenilen sirkeden bahsedeceğim. Sirke gerçekten hem sağlığımız hem cildimiz hem de saçımız için mucizevi bir ürün ama çok kuvvetli de bir ürün olduğundan mutlaka ki incelterek kullanmanız gerekiyor. E, genelde görmüşsünüzdür internette okurken de hep böyle banyo bittikten sonraki son durulama suyunun içerisine sirke koymak hem saç derisine çok e, faydalı olduğunu, saçtaki sebumu, yağlanmayı kontrol altına aldığını hem de saçı parlattığını söyleyebiliriz. Gerçekten ben de özellikle saçlarımın çok yıprandığı dönemlerde son e, banyom bittikten sonra durulama suyuma, yani bir litre suya yüz mililitre gibi sirke düşünebilirsiniz. Koyup saçlarınızı bu şekilde duruluyorsunuz. Gerçekten uzun vadede saçlarınızın parladığını ve saç derinizdeki o yağlanmanın, kepeklenmenin de ne kadar iyileştiğini gözlemleyebilirsiniz. Tabii ki kokusunu dert edecekler olacaktır. Hiç bunu dert etmeyin kendinize. Sirke çok uçucu bir şey olduğu için İlla ki ilk sürdüğünüzde biraz size böyle bir sirke kokusu geliyor ama aradan bir iki üç saat geçtikten sonra sirke kokusu tamamen ortadan kayboluyor. Ama çok acele hemen hani saçınızı yıkayıp bir yere gideceksiniz. O zaman sirkeyi belki bir sonraki gün uygulamanız sizin için daha doğru olacaktır. Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz yeni videolardan haberdar olabilmek için şuraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz videomun açıklama kısmında kullandığım tüm sosyal medya hesaplarımın linklerini bulabilirsiniz. Sizlerin yağlı saçlar için önerebileceğiniz şeyler neler? Aşağıya yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.